Var. Sen de o hassasiyeti biliyorsun.
Neler yaşadın ya? Neler yaşadın ya?
Böyle bir şey olamaz.
Bu nasıl bir şey ya?
İşte benim en üzüldüğüm ama artık insanların bildiği ve anladığı.
Allah aşkına bir döksene kendini bir. Duysun insanlar. Bak seni pür dikkat dinliyorlar. Neler yaşadın bir arkadaşım.
İşte bunu söylememin
Herkese merhaba Yalı Çapkını severler. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Yalı Çapkın'ın sevilen oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Beril Pozam'dan çok eğlenceli bir video geldi. Kamera arkası video eğlenerek yapmışlar. TikTok hesaplarında aynı zamanda Instagram hesaplarında paylaşmışlar. Ben de o videoyu sizlere sunuyorum. Sizler videoya bakmaya devam edin. Ben de sizler için Yalı Çapkını setinden bomba gibi spoilerim var arkadaşlar. Onları size ileteceğim. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki setten gelen en son videolardan haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.